Uzaklaşırlar. Tekasür Suresi 5. ayeti kerime. Gerçek öyle değil. Kesin bilgiyle bilmiş olsaydınız. Ne diyor? Gerçek öyle değil. Kesin bilgiyle bilmiş olsaydınız. Evet, gerçek insanların soylarıyla, soplarıyla övünmek değildir. Şayet insanlar kesin gerçeği bilselerdi, Allah'ı bırakır, Allah'ın yarattıklarına tapınmazlardı. Ayet-i kerimede kesin bilgiyle bilmiş olsaydınız demesi, Allahu Teala insanları lahut aleminde yarattı, sonra onlarla galibelade ahitleşti. Sizin Rabbiniz benim dediğinde insanlar orada kendilerini Rablerine çok yakın olarak yaratmış olduklarını gördüklerinden Allahu Teala'yı inkar ettiler. Bu durumda kendi hayallerindeki Rablerini beklediler. Şimdi burada şöyle bir kelam sarf ediyoruz. Burayı size anlatmak da yarar var. Ne diyoruz? Şayet insanlar kesin gerçeği bilseler de Allah'a bırakır Allah'tan yarattıklarına tapınmazlardı. Burası da şurada başlıyoruz. Ayet-i kerimede kesin bilgiyle bilmiş olsaydınız demesi, Allah-u Teala'nın insanları lahut aleminde yarattı. Sonra onlarla galibelade ahitleşti. Buraya dikkat et. Burası sanki ahitleştiği zaman galibelade yani galibela lahut aleminin dışında gibi. Burayı düzeltelim. Galibela lahut aleminde. Galibela sizin Rabbiniz benim demek zaten. Şimdi burayı düzeltelim. Burada sanki galibelade ahitleşti, başka bir yere bunları götürdü de orada ahitleşti gibi geliyor. Halbuki lahut aleminde yarattıktan sonra sizin Rabbiniz benim dedi ve orada Allahu Teala inkar eden bilenler üç gruba ayrıldı ve onlarla tek tek ahitleşti. Şimdi burayı düzeltelim. Ne diyelim, niye diyelim burada? Bilgiyle Allahu Teala insanları lahut aleminde yarattı. Sonra onlarla galibelayı kaldırdığımız zaman iş düzeldi. Ne dedi şimdi? Allahu Teala insanları lahut aleminde yarattı. Sonra onlarla ahitleşti. Sizin Rabbiniz benim dediğinde insanlar orada kendilerini Rablerine çok yakın olarak yaratmış olduklarını gördüklerinden Allahu Teala'yı inkar ettiler. Bu durumda kendi hayallerindeki Rabbini beklediler. İşte insan kesin bilgiyle bilmiş olsalardı, Allahu Teala ile ahitleştiklerini, Allah'tan başka bir ilahın daha olmadığını, bütün bu mükevvenatın ve bu alemlerin Allah tarafından yaratıldığını, Allah'ın kelamının hak olduğunu, bu dünyaya gayb bir aleme imtihan için geldiklerini bilselerdi. Allah'ın insanlara gönderdiği nurunu insanlar kabullenerek önlerinde bir delil olarak tutsalardı, hiç böyle insanlar sapıklığa düşerler miydi? Şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Geçen gün İsmini söylesem de söylemesem de mühim değil. Hani Ramazan'da ortaya çıkıp da televizyonlarda efendim anlatan bir hoca efendi var. Bu A kanala misafir olmuş. A kanalda yayınlıyor. Bunu kan donduran bir olay diyor. Kan donduran bir olay. Ben de merak ettim, acaba bu kan donduran olay nedir dedim. Mezarcı bakıyor ki bir mezarda bir delik. Deliğin içerisinde büyük bir yılan ölmüş. Yarısı dışarıda, yarısı da içeride. Merak etmiş. Orayı oymuş. Mezarı açmış. Bakmış orada ne var. Oraya çıkıntıya şey yapınca diyor ki daha diyor mezarın tahtaları yerinde. Yılan ölmüş. Mezarın tahtaları yerinde. Tahtayı da açmış, içerisine bakmış. Bir kadın kefenle yatıyor. Kefeni dahi bozulmamış. Mezarcı merak etmiş, bunu soruşturmuş. Bu kadın abdestsiz yere basmazmış. Gece teheccüd namazı kılarmış. Kocasının önüne de geçmezmiş. Bu kan dondurucu olaymış. Ulan oğlum, insanlara ayetleri anlatın be. İnsanlara Allah'ı sevdirin. İnsanlara Allah'tan korkutun. İnsanlara şer'i hükümlerden anlatın. Hep hikaye, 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 hikaye bizi hep böyle oyaladılar. Hep uyuttular. Ve bunlar kan dondurucu olaylar oluyor. İnsanların gözünde de çok büyüyor bunlar. La oğlum, insanı Allah'tan korkut. Allah ne söylüyor sana ya? Bana ne o kadından, bana ne o evliyadan. Yunus Emre ne güzel söylüyor. Cennet cennet dedikleri birkaç huri birkaç gılman. Velisi evliyası da orada. Bana sene gerek seni diyor. Ya Allah'ı arzula. Seni o yarattı. Ona tevekkül et. Ona dön. Onu sev. Dediklerini yap. Sana nimetleri bahşetmiş. Seni zatından ayırmamış. Sana ruhundan bir cüz'i vermiş. Tutmuşlar hikayede hikaye, hikayede hikaye. Hep hikayede hikaye. Dini hurafalara çevirdiler dini. Din yok ki. O kadın öyle olsa ne olacak? Evet. Sen de ona imren de sen de yap bari. Neyle yapacaksın? Yok. Bilmiyorsun ki ne yapacağını.
Ne yapmış? Gece namazı kılmış, abdestsiz yere basmazmış, kocasının önüne geçmezmiş. Zaten bizim dinimiz bunu söylüyor ama sen bir kere Allah'ı sevdir ki insana, o Allah'tan korksun. Onun sevgisi ne kadar? O kadın öyle yaşamış, hadi adam arkasını dönüp gidiyor. Ama ayetlerle hükümlü olursa, Allah'ın dediği onun üzerinde, yarattığı onun üzerinde bir tesir eder. Hiç olmazsa kulağında bir küpe olarak kalır. Evet. İşte insanlar kesin bilgiyle bilmiş olsalar da Allah-u Teala ile ahitleştiklerini, Allah'tan başka bir ilahın daha olmadığını, bütün bu mükevvenatın ve bu alemlerin Allah tarafından yaratıldığını, Allah'ın kelamının hak olduğunu, bu dünyaya gayip bir aleme imtihan için geldiklerini bilselerdi. Allah'ın insanlara gönderdiği nurunu insanlar kabullenerek önlerinde bir delil olarak tutsalardı, hiç böyle insanlar sapıklığa düşerler miydi? Evet. Şu Kur'an-ı Kerim'i Allahu Teala bize delil olarak gönderdi. Hazreti Yahya'ya ne diyor? Sana verdiğim kitabı kuvvetli tut diyor. Kuvvetli tut. Ben bunu kuvvetli tutmak mecburiyetindeyim bunu. Bunu kuvvetli tutmak mecburiyetindeyim. Eğer insansam, insanı yetenekli yarattı ya, eğer insani vicdanın varsa, bunu kuvvetli tutmak mecburiyetindeyim. Çünkü bunun sahibi bana benden başka bir ilahın olmadığını da bil dedi. Gönderdiğim peygamberlere iman et dedi. Öldükten sonra dirilmene inan dedi. Kaderin ve şerrin tarafından olduğunu dedi, bil dedi. Bunu bildikten sonra bu da kafi gelmiyor bana. Niye kafi gelmiyor? Beni böyle şerefli yarattı. Alemler üzerine şerefli kıldı. Beni yoktan var etti. Önüme her türlü nimetleri gönderdi. Ha sen hocam malın mülkün var da nimet içerisinde de ondan mı? Bunu kastetmedim bu sözü, bu söz benim malım mülküm yok. Hepsi Allah'ın. Efendim, mülk de Allah'ın. Bana yediriyor içiriyor mu? Bir kuru ekmek de olsa, bir kuru soğanla beraber yediriyor içiriyor mu?
İsterse beni eza ve cefa içerisinde bulundursun. Bak, isterse eza ve cefa içerisinde bulundursun. Ömrümün sonuna kadar bir kuru ekmek ve bir soğanla ben kaderimi yaşar, Allah'a tevekkül eder ve onun emrinin dışına çıkmazsam işte ahiret aleminin sultanı olursun mübarek. Burası geçici bir alem. Evet. Bura geçici bir alem. Böyle mi olalım hocam? Hayır. Çok çalış, siz dünyanızı imar edin diyor. Çalış, veren el, alan elden diyor, hayırlıdır. Öyleyse insanlara yardım et ki malınla ve canınla cihad etmiş olursun. Derecen daha da yüksek olur. Dünyayı da imar etmenle Allahu Teala seni yetenekli yarattığı için seni meleklere örnek olarak gösteriyor. Görüyor musun yarattığım kullar neler yapıyor diyor. Ya niçin ayetlere sarılmıyoruz? Niçin hurefaları anlatıyoruz? İşimize gelmiyor çünkü. Hurefa anlatırsak büyük adam oluyor. Ama ayetlere gelince yok. Ayetler insanı aydınlatır, önüne ışık tutar, keşfini açar, aklını geliştirir. Evet.